Kitap okumak sınırları olmayan bir özgürlüğün biletleri gibidir. Okuduğunuz kitapla birlikte her türlü kılığa bürünebilir, her türlü yere rahatça gidebilirsiniz. Bir bakmışsınız Norveç'te bir balıkçı kasabasında ya da bir bakmışsınız Amerika'da bir geminin kazan dairesinde çalışıyorsunuz. O anda siz istediğiniz kılığa, istediğiniz şekilde bürünebilirsiniz. O anda etrafınızdaki sesler kısılır ve sadece kitaba odaklandığınız için kitaptaki kurmuş olduğunuz dünyada kendinize bir hayat bulursunuz. Kitap okumanın şöyle bir faydası da vardır. Size yalnızlığı sevdirir ya da yalnız başına da keyif almayı da öğretir. Ve ondan sonra şehirde böyle yerler ararsınız. Neden? Kitap okurken hiçbir ses duymayayım diye, kimseyle muhatap olmayayım ya da kendi kurmuş olduğum dünyada tek başına kalabileyim diye. Yaklaşık 20 senesini cezaevinde geçiren bir mahkuma soruyorlar. 20 sene boyunca cezaevinde kapalı bir ortamda kalmak nasıl bir duygu? Günlerini nasıl geçirdin? Ve aldıkları cevap da şu: ben hiçbir zaman için dört duvar arasında kalmış hissiyatı kapılmadım ve onu yaşamadım. Çünkü okuduğum kitaplar beni her zaman özgür kuşlar gibi kanatlandırdı ve hiç tanımadığım, hiç bilmediğim diyarlara taşıdı. Ve 20 senemi ben birçok şey öğrenerek, hatta dışarıda sivil olsaydım bu kadar şey hayatım boyunca öğrenebilir miydim? Onu inanın bilmiyorum şeklinde bir cevap veriyor. Yani baktığınız zaman gerçekten Oscar'lık bir cevap. Yani kitap okumanın dört duvar arasında kalsanız bile, hayatınızı çok aktif bir şekilde değerlendirme imkanınız olması bile sizi çok farklı bir kültürel açıdan zenginliğe taşıdığının bir şekilde nişanesi bu olay. Teknolojik gelişmeler aslında zaman konusunda birçok kulvarda bize avantajlar sağladı, tasarruflar yapmamızı sağladı. Örneğin şöyle düşünün, mutfakta yemek yaparken ya da temizlik yaparken evde ya da iş yerinde bilgisayara veri girişi yaparken ya da işte cep telefonları mesela daha hızlı, daha kolay iletişim sağlamamızı sağlıyor. Ondan sonra internet tabii ki altyapısal olaraktan her yere çok daha kısa bir sürede ulaşmamızı sağlıyor. Bilgiye erişimimizi kolaylaştırdı. Ancak biz yine zaman konusunda eskisinden daha çok yakınırız ve zamanımız olmadığını söyleriz. Yani kitap okumaya ben zaman ayırın diyorum ama siz bazen yeri geliyor ki arkadaşınıza diyorsunuz ki mesela ya mesaj atıyor size, ya kusura bakma mesaj yazacak zamanım yoktu. Ya da kusura bakma sana dönemedim. Ya da bir şey oluyor mesela akşam diyorsun yemek yapacak vaktim yoktu. Seni arayacak vaktim yoktu gibi hep böyle bahanelere sığınırız ve hep zaman kısıtlılığından yakınırız. Yani zaman bulamadığımızı beyan ederiz. Yani dediğim gibi aslında bu avantaja çevirdiğimiz bir durum var olmasına rağmen ve hep şunu yaşarız. Bende de oluyor bu, eminim sizde de oluyordur. Bakalım katılacak mısınız? Bazen birçok şey yaparsınız gün içinde ama hiçbir şey yapmamış hissiyatına kapılırsınız. Yani o gün içinde hiçbir şey yapmamış gibi bomboş bir gün geçirmiş gibi hissedersiniz kendinizi. Acaba bunun da psikolojik açıdan sebebi nedir? Çok farklı bir durum çünkü. Demek ki kafanıza tasarladığınız ya da düşündüğünüz noktalarda belki de adım atamadığınız, birçok şey yapmış olsanız bile kendinizi bu boşlukta hissetmenizin sebebi belki de budur.
Kitap okuma ya da kitabın faydaları ile ilgili benim çok sevdiğim bir söz var. O aklıma geldi, onu paylaşmak isterim sizinle. Akıllı insanların televizyonu kitaptır. Yani kitap okuyaraktan sizin edindiğiniz bilgi ve birikim televizyon izleyerekten edindiğinizden çok çok daha fazladır. Çünkü siz magazinsel ya da siz o anda sizin dikkatinizi çekmek amacıyla yapılan bir programı izlemiyorsunuz. Siz bir insanın tasarladığı dünyaya ortak oluyorsunuz. Kurduğu hayalleri yaşıyorsunuz. Evet, şimdi sıra geldi. Hani derler ya, kuru fasulyenin faydaları bitti. Şimdi güzel bir video oluyor bu çünkü kitap ve kitap okumanın faydaları üzerine bilgiler paylaşıyoruz birlikte. Peki benim yolculuğum nasıl başladı? Biliyorsunuz en büyük keşfin iç dünyandır. Aslında bir kitapla başlayan yolculuktu. İlk önce kitabım çıktı. Daha sonra da YouTube üzerinden sizlerle bu şekilde videolar paylaşmaya başladım. Nasıl kitap yazmaya karar verdin diye düşünecek olursanız, aslında çok büyük bir altyapısal olaraktan hazırlığım olmadı. Bir gün kurum ya da pozisyonla ilgili bilgi vermeyeyim. Çalışırken hepinizin olmuştur. O anda boşsunuz, yapacak bir şeyiniz yok. Gün başlamış, devam ediyor ve kolunuz arada böyle saate bakıyorsunuz. Acaba mesainin bitmesini ya da öğlen yemeğine ne kadar var diye. Öyle dururken ya da öyle vakit geçirirken söyleyeyim size. Kitap yazabilir miyim diye kafamda bir düşünce belirdi. Ve de dedim ki neden olmasın? Ve ondan sonra bu yolculuk bu şekilde başladı. Hatta kitabımın ilk, şöyle söyleyeyim size, kitabımın giriş cümlesi: bir günde karar verilip kitap yazmaya başlanılır mı? Diyerek başladığımız yolculukta bu kitap yazma serüvenini bitirmiş oldum. Ve son satırda yine aynı şekilde kitabımda şu şekilde yer verdim. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, son sayfayı açıyorum, biraz bekleteceğim. Evet, şimdi paylaşıyorum size. Hayata dair benim de söyleyeceklerim var diyerek sırrının size gelmesini beklemeyin. Benim yapmam neyi değiştirir düşüncesiyle de yanlışa devam etmeyin. Bir insan, bir fikir bin ışık yakar sözü bir fikre sahip olmanın önemini, bir insan köprü yapar, bin insan üzerinden geçer sözü de fikrin uygulanması halinde sonuçlarına yönelik güzel tanımlamalardır. Bir günde karar verilip kitap yazmaya başlanılır mı diyerek başladığım satırların sonunda eminim hepinizin beğeneceği, kendinden de bir şeyler bularak ilham alabileceği ve en önemlisi istemek ve çalışmanın ürünü hayallerin ulaşılabilir olduğunu kanıtlamışımdır. Kısa ömrünüzün kıymetini bilmeniz dileğiyle. Yani benim yolculuğum bir günde karar verilip kitap yazmaya başlanılır mı diyerek başladı ve sonu da bu şekilde bitti. Yani insan istedikten sonra, azmettikten sonra ve kafasına bir düşünce yerleştirip o düşünce ve idealler için çalıştıktan sonra hayali ne olursa olsun gerçekleştirebiliyor. Evet, bunu Özellikle paylaşmak istedim çünkü bu benim serüvenimin başlangıç noktasıydı. Ve bakar mısınız, bu düşünce sayesinde şu anda ben sizinle birlikteyim. Sizinle iletişim kurabiliyorum. Eğer bu düşünce bende oluşmasaydı, hayallerimi gerçekleştirmeyle ilgili adım atmasaydım şu anda siz bu videoyu izlemiyordunuz. Ve hayatınızın, şu kısa hayatınızın bir vaktini bu videoya vermemiş olacaktınız. Aslında kendi kitabımın tanıtımını yapmak gibi de bir PR çalışması gibi sakın düşünmeyin. Ancak buradaki dediğim gibi kitabın başlangıç noktası ve kitabın son satırı birbiriyle o kadar biraz Fransızca aksanım karıştı araya, kusura bakmayın. Birbiriyle o kadar bağlantılı olduğu için ve süreç dahilinde fikrin oluşumunu sizlerle paylaşmak istediğim için bu örneği vermek istedim. Yani kendi açımdan bu güzel bir andı ve hatıra olarak da kalacak. Kitap yazmaya devam da ediyorum. İnşallah ikinci kitabım da yakın bir zamanda tekrardan piyasada olmuş olacak. Buradan da müjdeli haberi de paylaşırız. Umarım. Yani bugün farklı bir yerdeydim. Genelde çünkü bazı yorumlarda şöyle eleştiri demeyeyim de böyle şeyler olur, kinayeli sözler söylüyorsun. O bugün de güzel yerlere gitmişsin, gezmişsin, vaktin var demek ki. Aslında vaktimin olduğundan değil. Genelde kendime yakın ve bulduğum her yerde video çekiyorum diyebilirim size. Özellikle bir yere gitmiyorum. Şu anda gördüğünüz gibi aslında bir otoyol kenarında. Arkamdaki bir stat var. Onu da size mahiyetini şimdi anlatacağım. Ben İstanbul'un bilinen işte Emirgan Korusu, Sultanahmet, ondan sonra Boğaz'ı ya da daha popüler bir yerleri tanıtmak istemiyorum size. Zaten bunlar bilinen yerler ve hepiniz zaten bunlar hakkında bir sürü malumat ya da bilgiye sahipsiniz. Ben daha fazla sohbetlerimizle ya da şu anda kurduğumuz olan diyalogla ilgiliyim. Tabii ki bunun içinde daha fazla insan olmadığı, insanlardan uzak yerleri tercih ediyorum ve çevremdeki yerleri de bundan dolayı tercih ediyorum. Şu an arkamda görmüş olduğunuz yer de aslında Türkiye açısından önemli bir yer. Olimpiyat Stadı biliyorsunuz meşhur. Biraz da zaten rüzgarlı. Bu stadın aslında background'undaki, hikayesindeki olay da zaten rüzgara dayalı biliyorsunuz. Yapımı esnasında ya da bittikten sonra rüzgara çok fazla geçirgen olduğu için kış aylarında özellikle burada şey diyorlar, dağdan kurtlar inecek <laughs> neredeyse gibi bir tanımlaması oldu bu stat için. Ama gayet güzel aslında, geniş ve Türkiye'nin seyirci kapasitesi olarak da en büyük stadı. Ama şu anda sadece milli takım maçlarında bildiğim kadarıyla ya da ileride inşallah diyelim böyle bir olimpiyatları düzenlersek olimpiyatın kendisi gelmeden stadı gelmiş oldu. Güzel bir yapı. Şu an oradayım. Onun kenarındayım. Burada tabii normalde bir maç ya da bir herhangi bir organizasyon, konser gibi falan olduğu zaman muhtemelen on binlerce kişi oluyor ama şu anda sadece benim ve bu güzel anı sizinle birlikte paylaşıyorum.
Hayalleriniz, umutlarınız, ondan sonra planlarınız asla dediğim gibi arkada işte görüyorsunuz, en basitinden bunu örnek alabilirsiniz. Çok büyük ümitlerle, çok büyük hayallerle yapıldı. Ondan sonra belki de her hafta maç oynanacaktı. Ancak stat bitirildikten sonra dediğim gibi uygun olmadığı ya da buradaki futbol amaçlı oynanacak maçlar için uygun olmadığı düşünüldü. Çok fazla değerlendirilmiyor ondan dolayı. Ancak yine de dediğim gibi böyle bir şey, böyle bir hizmet yapılmış, yapanların da emeğine sağlık. Ama siz dediğim gibi hayallerinizi ve amaçlarınızı gerçekleştirmekten asla vazgeçmeyin. Her şey bu hayatta biz insanoğlu için ve bizim yaşadıklarımız da muhakkak bize bir yerde bir şekilde karşımıza çıkıyor. Tecrübeleriniz kötü bile olsa emin olun onlardan ilerleyen zamanlarda yararlanıyorsunuz, faydalanıyorsunuz. Hava kararmaya başladı. Az önce stadın öyküsünü bahsederken rüzgardan dolayı da hani uygun olmadığını bahsetmiştim bazı maçlar için. Gerçekten de akşam saati ve hava kararmaya başladı. Bir üşüme gelmeye başladı bana da açıkçası. Dilim bazen sürçüyor. Sürçülisan olduysa affola. Affola. Mümkün mertebe doğal ve organik çekim yapıyorum. Videoda bazen rüzgarların hışıltısı da olabilir. Ondan sonra yani tripod da kullanabilirim ya da birisini karşıma alıp elime cihazı ona da verebilirim. Biraz daha uzaktan bir çekim yapabilirim. Belki drone da kullanabilirim ama dediğim gibi benim için ölçüt eski kafalı ya da şey değil düşünmeyin. Daha kaliteli makineler de kullanabilirim ama doğal çekim ve organik çekim olsun istiyorum. Yaşadığım anı size pürüzsüz olaraktan anlık bir şekilde yaşatmak istiyorum. Onun için çok fazla düzeltme, montaj gibi işlere de girmiyorum. Bu aynı şekilde gördüğünüz neyse ben de o anda onu yaşıyorum. Öyle söyleyeyim size. Güzel bir video daha oldu. Sonraki paylaşımımızda görüşmek üzere.